Buyurun hocam.
Mesela adalet arzusu. Bu dünyada insan e, adaletin de gerçekleşmesini istiyor. Çocuklar üzerinde yapılan deneyler, bilişsel bilimlerdeki çalışmalar doğuştan içimizde bir adalet arzusu olduğunu gösteriyor. Öyle ki konuşma çağı öncesi çocuklarla yapılan deneylerde adalet arzularına göre, içinden gelen adaletle ilgili duyguya göre birçok şeyi değerlendirdiklerini, adaleti adaletse tercih ettiklerini çok küçük yaştan çocukların gösteriyor. Dünyanın çok saygın Yale gibi önemli üniversitelerinde yapılan e, deneyler bunlar. O, peki şunu görüyoruz, içimizdeki adalet arzusu da demek ki temel bir arzu. Bu evrene baktığımızda bu dünyadaki birçok zalim e, insanlara zulmediyor. Tam o zulmünün cezasını bu dünyada ödemeden ölüyor.
Hı hı.
Bu dünyadaki birçok mazlum mazlumluğuyla gidiyor. Birçok kimse iyilik eden kimse bu dünyada zalimlerin zulmüne uğrayıp gidiyor.
Hı hı.
Bu dünyaya baktığımız zaman adaletin tecelli etmediği bir dünya oluyoruz.
Hı hı.
Ha, o zaman ancak ahiret varsa içimizdeki adalet arzusunun bu yaşamdan sonra bir yaşam varsa karşılık bulması mümkün.